Furkan benden daha dirayetli.
Sevgi. Of ya, of yani, of. Ya iki dakika gelip, değil mi? Zor. Neyse ben kafama göre yapayım abi. Şunu da biraz altına fişekleyeyim. Yani keyfi güzel bir tat verir. Yine bir pul biber gireyim. Çok az. Tamamdır. Evet arkadaşlar, sizinle beraber Çin yemeklerini incelemek istiyorum. İlkine başlatalım o zaman.
Aha mesela kurbağa. Furkan benden daha dirayetli. Sen burada duramazsın, ben zor duruyorum dedi. Ben de dedim ki abart. Furkan benden daha dirayetli.
Madem bozacak.
Önümdeki PlayStation beşi rastgele bir aboneye vermeme son yedi gün kaldı dostlar. Siz de şansınızı
Madem bozacaktın ne?
Türkiye'de döllenmemiş yumurtalar yenirken Çin'de insanlar döllenmiş yumurtaları tüketiyor. Bu yumurtalarda civciv kısmen gelişmiş oluyor. Çinliler bu döllenmiş yumurtaların daha fazla protein
Abi bunu gerçekten yiyorlar mı ya?
ve besin içerdiğine inandıkları için onları yiyor. Bir de şuna bakın. Bu Çin'in en basit yemeklerinden biri. Balık bir makineye yerleştiriliyor, üzerine sos ekleniyor ve kapağı kapatılıyor. Ardından güzelce alev üzerinde pişiriliyor ve yemek servise hazır hale geliyor. Türkiye'de döllenmemiş yumurtalar yenir.
Hayda. Bakalım en iyi. Abi kurbağa yiyorlar mı gerçekten ya?
Bu Çin ve Vietnam gibi Asya ülkelerinde kana kana içilen yılan şarabı. Önce yakalanan yılan üç dört gün boyunca aç bırakılıyor. Ardından pirinç
Bunu da yuh derim artık. Bunu da yuh derim.
şarabı dolu bir şişeye konuyor ve yılan açlıktan şarabı içmeye başlayıp kusuyor. Böylece yılan vücudundaki pisliği atarken yılanın zehri de şaraptaki etanol sayesinde parçalanıyor. İşlem bittikten sonra da yılan yeni ve temiz bir şarap şişesine alınıp beş altı ay daha bekletiliyor. Böylece alkol oranı yüzde kırk olan yılan şarabı elde ediliyor ve Asyalılar bu şarabın kellik ve romatizma dahil birçok sağlık sorunu
Abi, bu ne ya? Bu ne ya?
Nefis de mi?
Anla beni. Siempre que te
Bakalım başka ne yemekleri varmış.
Size de göstereceğim Çinliler ne yiyor, sokaklarda neler yiyorlar vesaire. Vay arkadaş. kırk sente yiyorsun. Size de göstereceğim Çinliler ne yiyor, sokaklarda neler yiyorlar vesaire. Vay arkadaş. <laughs> Bir şovmen ya, üzerindeki zinciri, şapkası falan filan her şeyle. Böyle denemediğim şeyler görünce hem şaşırıyorum hem mutlu oluyorum. Hem de bazen hayal kırıklığına uğruyorum. Bu ne oğlum? Bu ne iğrenç bir şeymiş. Bu, bu nasıl bir yemek ya? Bu, bu hiç anlamadığım bir yemek mesela. Ne varsa ortaya at abi çorbası olmuş bu. Şurada bakın uzun uzun aşağıya doğru gelen var ya, o pirinç noodle'ı. Bu nasıl tavuk butu ya? Kocaman kocaman. Tavuk kanadı, özür dilerim. Kocaman kocaman. Avrupa'da dört tanesi beş tanesi kaç euro ediyor yani. Burada elli sente kırk sente yiyorsun tanesini. Çok iyi. Hadi canım. <laughs> Domatese benziyor. Aslında bibere de benziyor birazcık ama hiçbirisi değil. Lan domates çıktı. Ve herkese dünyanın en ilginç, en gizemli ülkelerinden birisi olan Çin Halk Cumhuriyeti'nden selamlar. Yeni bir bölüme, yeni bir haftaya hoş geldiniz dostlar. Bu hafta Çin'in Shenzhen şehrinde, yani Silikon Vadisi olarak bilinen teknoloji şehrindeyim. Şu anda saat akşam sekiz civarı. Arkamda da şöyle bir market var. Bu market videonun adından da anlayacağınız üzere yemek yemek için geldiğim bir market. Sokak yemekleri dostlar. Ve yaklaşık beş altı saattir Çin'in Shenzhen şehrinde bulunan dünyanın en büyük elektronik marketini geziyordum. Bayağı yoruldum. Yüzlerce dükkan gördüm. Birazcık alışveriş yaptım.
Ve çok acıktım. Hiçbir şey yemedim çünkü sabahtan beri. Ondan sonra atladım buraya geldim. Gelmişken burada yemek yiyecekken sizi de yanımda götüreyim dedim. Size de göstereceğim Çinliler ne yiyor, sokaklarda neler yiyorlar vesaire. İleriden yemek kokuları yavaş yavaş bana doğru geliyor. Şimdi ilerleyelim. Bu gördüklerinizden, güzel olanlarından tada tada devam edeceğim. Sokağın sonuna kadar gideceğim. Başlamadan önce size bir iki tane bilgi vereyim. Birincisi, burada kredi kartınızla yani Visa ile Mastercard'la falan filan alışveriş yapamazsınız. Ne kullanıyorsunuz peki? İki tane uygulama var kullanabileceğiniz. Zaten Çin'e gelmeden önce mutlaka indirmeniz gerekiyor. Diğer videolarımda da bahsettim onlardan size. Birincisi Alipay, şu şekilde sembolü var. İkincisi de WeChat diye bir uygulama. Bakın buraya iki tane. Zaten her dükkanın önünde bunları göreceksiniz. Şu WeChat, bu da Alipay. Ben Alipay'i kullanıyorum. Diğeri de var gerçi bende ama Alipay daha hoşuma gidiyor. Türkiye'de kredi kartımı bu iki uygulamaya da kayıt ettirdim ben. Burada su bile alsanız her satıcının Alipay'i veya WeChat'i var dostlar. Telefonunuzla bunu kullanıyorsunuz ama telefonunuzla bunu kullanmak için ne lazım? İnternet lazım. İnternette nasıl hallettim? Nomad diye bir tane uygulama var. Gerçi bir sürü eSIM uygulaması var. İstediğinizi kullanabilirsiniz. üç gigabaytına yedi dolar verdiğim bir tane elektronik sim indirdim.
Güzel olmuş değil mi?
Onun sayesinde ödeme yapacağım zaman sadece kullanıyorum zaten. Başka zaman ihtiyacım olmuyor. İnternetimi açıyorum. Alipay'den ödememi yapıyorum. Ondan sonra kapatıyorum. Yemekleri, her şeyi hatta bu şekilde alıyoruz. Hadi başlayalım o zaman. Evet, yiyeceğim ilk yemeği de seçtim.
Çok ilginç ama ya.
Şu gördüğünüz etten alacağım.
Başka ne varmış? Çin yemekleri diyelim.
Bu bir sihir değil. Bu Çin'in geleneksel tatlısı olan şeker kaplı alıçtır. Normalde bu tatlının pamuk şekeri gibi görünmesi oldukça zaman alır. Ancak bu Çinli sokak satıcısı şekerle kaplanmış alıçları o kadar hızlı döndürüyor ki şeker ince iplikçikler haline gelerek pamuk şekere benzer bir görünüm kazanıyor. Bu bir sihir.
Bu köyde yabani nehir midyeleri bir yemek olduğu kadar istilacı da bir tür. Sabahın ilk saatlerinde köy halkı ayak bileğine kadar gelen sığ dere yataklarına giriyor. Ellerini taşların altına ve yumuşak çamura daldırarak nehir midyelerini arıyorlar. Aynı zamanda tatlı su salyangozlarını da topluyorlar. Çünkü bu köyde zararlı olarak görülüyorlar. Kontrol altına alınmazlarsa pirinç tarlalarına büyük zarar verebiliyorlar. Ama köylüler bunun da bir yolunu bulmuş. Salyangozları ve midyeleri elleriyle tek tek temizliyor. Üzerindeki çamur ve kaygan tabakayı dikkatlice sıyırıyorlar. Sıra midyeleri açmaya geldiğinde işler biraz hassaslaşıyor.
Vay be.
İçleri dikkatlice temizleniyor. Geriye sadece yenilebilen yumuşak kısımları kalıyor. Dışarıdan bakıldığında bu dere canlıları sıradan görünebilir ama doğru şekilde hazırlandıklarında unutulmaz bir lezzet ortaya çıkıyor. Bu köyde bu lezzetler uzun bir günün sonunda paylaşmak için pişiriliyor. Akşam olunca
Ne oluyor?
Bu ne ya?
Ahtapot. Denizden babam çıksa yerim diyenlere güveçte ahtapot tarifi. Ahtapotu iyi temizlemek çok önemli. Eğer yapamayacağınızı düşünüyorsanız bir balıkçıda temizletebilirsiniz. Temizledikten sonra ahtapotunuzu sert bir cisimle eşek sudan gelinceye kadar dövüyorsunuz. Ardından ahtapotunuzu kaynar suya yaklaşık beş altı kere sokup çıkararak şok etkisi yaratıyorsunuz. Bu
Hiç sevemedim ya ben bu ahtapotu.
işlem de bittikten sonra suyunu değiştirip yaklaşık bir buçuk saat boyunca haşlıyorsunuz. Haşlanan ahtapotumun bacaklarını teker teker kesip döküm tavamda bol tereyağında bir güzel pişiriyorum.
Evet.
Güzel.
Çoban salatasını seviyorum ya.
Kime yazdın?
Ahtapot mu bu?
Sürekli aynı şeyler yemekten sıkılıp Çin ve Uygur
Bilmiyorum ki, yatıyorum ya.
Noodle aşığı Korelilerin ülkelerindeki bir restoranda noodle pişirme yöntemi çok sıra dışı. Tabağınızı alıp içine istediğiniz ölçüde noodle ve malzemeleri koyup makinenin bölmesine koyuyorsunuz. Biraz bekledikten sonra makine sizin için yemeğinizi hazır hale getiriyor.
Bu ne be? Yiyecek mi acaba bunu gerçekten? Yalnız yemek efsane görmüş ya. Değil mi?
Ve karşınızda köpek çiftliği. Tabi bu köpek çiftliği bildiğimiz köpek çiftliği değil gibi. Burası Çin. İşin içinde Çin olunca akla çok başka şeyler geliyor. Ben ilk defa görüyorum, sizinle de paylaşmak istedim. Siz ne düşünüyorsunuz? Ve karşınızda köpek çiftliği.
Abi yiyorlar yani bunu. Yiyorlar yani o köpeği yiyorlar. Neden çiftli olsun?
Çin usulü salatalık yapıyoruz. Yapımı da yemesi kadar keyifli olan diyetinizi renklendirecek bu tarif özellikle akşam tüketildiğinde yağ yakımını baskılamadan açlığınızı yatıştırır. Metabolizmayı hızlandırır, kabızlığı önler. Malzeme
火鸡面，
Yiyecek mi onu şimdi?
我还没吃面呢，你就给我，我不告诉你吃拉面给吗？啊，太辣！反正，
Hay maşallah. Hey maşallah.
Japon mantısı.
Abi o ne ya? Ne o yedi ya? Yengeç mi lan bu? Ne yiyor be bu? Yengeç yiyor. Ama o yedi yuvarlak şey ne ya? Onu çözemedim ya. Vallahi güzel olmuş ya. Nefes. Değil mi? Tam böyle tam kıvamında olmuş. Bakalım sıradaki ne? Bu ne? Canlı mı yiyor onu? Canlı canlı ne yiyor lan o? Yengeç mi yiyor? Özel numaraları açmıyoruz. Abi iğrenç ya. İğrenç. Daha ne var mı?
Dünyanın en acı biberlerinden biri olan Ghost Pepper'ın noodle'ı varmış. Bugün önce haşlıyoruz, sonra bunları koyuyoruz.
Bunu deniyoruz. Ben bir kayınbabama yemek verip geliyorum.
Çinlerden devam. Bu ne abi? Bu güzel bir şeye benziyor bak. Bu güzel.
Zorlu bir sıralama.
Benimle kimchi yapmak ister misin?
Ne abi o ya? Ne yiyorsun ya?
Hmm. Gerekenler: bir Çin marulu,
Bu Kore yemeğiymiş arkadaşlar.
Büyük bir kaseye koyacağız. Üstüne tuz bir de su koyacağız. Ve bu da kalın olan tuzlardan. Şimdi sosu için de bir soğan, bir havuç, bir de kırmızı biber.
Dışarıdaki bak patlıcan, domates, soğan, biber.
Bunu güzelce rendeleyeceğim.
Evdeki malzemelerin güzel çıktı değil mi tatlıda?
Rendeleyip geliyorum. Rendeledim. <laughs> Kıvamı bu şekilde oluyor.
Koymuş.
Şimdi bununla birlikte rendelenmiş sarımsak ekleyeceğiz.
Evet.
Azıcık da balık sosu.
Bir de işte bu yemek arkadaşlar.
Çoğu insan bu cihazı nasıl kullanacağını
Türkiye'de döllenmemiş yumurtalar yenir.
大豆，把它敲晕，
Ne yaptı? Öldürdü mü? Ne yaptı lan öyle?
晕了，猪油，
Şey, yayınıma gelme imkanı var mı? Sesim geliyor mu?
倒调料，倒野菜，出锅了。
İğrenç bir yemek daha. Neydi? Biber herhalde. Evet, biber o. Bir bakar mısın? Bir sesim geliyor mu? Tamam. Gayet iştahlı yiyor yani. Yorum var mı ya? Yorum yok herhalde. Aç, açmış şu an yorumlara yeni geldi beyler. Bir daha açayım. Yorumlarınız daha yeni geldi. Kusura bakmayın. Aç kapı yapın şuraya. Bakalım daha ne var. Aa, bu da iğrenç ya. İğrenç. Adam böyle bir şeyler yiyor. Canlı lan onlar. E şimdi bakar mısın ya? Sesim geliyor mu?
Üç insan.
Kendi hesabından girebilirsin. Abi Kore yemekleri diyelim o zaman.
Hele beni çok geriyor. Babam içeri biliyor.
Kore yemeklerine bakıyoruz. Geç abi.
Sadece kızlar.
Şu anda bu sesi kullanan herkese
Başım ağrıyor.
Neyse bu kadar yeter beyler. Midemiz bulandı. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Görüşürüz. Kore yemeklerine de baktık.